Armutlar Diyarına hoş geldiniz. Herkese selam arkadaşlar. Evet, iki tane yeni kit paketimiz var. Onlara bakacağız bu bölümde. Giysi yok herhalde sanırım. Bakalım. Bakalım. Evet, şuradan işaretleyeyim şu ikisi. Evet, şey olarak da gelmiş. Bunlara en son bakarız. Şuradan bakalım. Tabii ki tek tek bakalım. İlk şuna bakalım. Evet, bu ressamlıkla alakalı. Keşke Zor Hayatlar Mücadelesi ilk serimizde gelseydi. Çünkü bayağı resim falan çiziyorduk onda. Bakalım şimdi. Güzel güzel dekorlar var büyük ihtimal. Ha. Bayağı güzeller bu arada. Evet. Ay ne yapsak şey... Ee, meslekler serimize resim stüdyosu falan da mı şey yapsak acaba? Çizdiğimiz resimleri satarız. Çok zevkli olur. Hatta hemen bu bölüm yapabiliriz. Neden? Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Meslekler serimi takip edenler için söylüyorum. Büyük patladık. Bayağı büyük patladık bu arada. Ha, bu da şey, tabletten çizim falan yapıyoruz ya. Ee, restoran yüklenmiyor arkadaşlar. Olmuyor. Restoranda bir o çok güzel gelmiş bir tane şey, şövalye. Şövalye gelmiş, çok güzel. Bayıldım. Çok beğendim. Ne kadarmış fiyatı? Oo, bayağı pahalıymış. Ee, büyük bir patlama yaşadık. Restoranımız yüklenmiyor arkadaşlar. Ben de dedim ki zaten bunu biz resmi bir yere çevirecektik. Bari dedim şey yapayım. Bu arada renklerine bakacağım hep. Ay çok güzel. Vay. Bunlar hep şeyde olanlar herhalde. Şu Sims'te var olan bir saç falan kullan kullanılmış. Bakayım. Güzel. Şöyle masanın üstüne koyayım. Ee, resmi bir yere çevirdim restoranı ben de. Dedim herhalde oradaki eşyalarda bir sıkıntı var ama yok yani. Hani arsaya gidebiliyoruz ama oranın sahibi olarak gidemiyoruz. Hatta şöyle bütün custom contentleri çıkardım dosyalarımdan. Ee, öyle gideyim dedim. Hani belki bir custom content sıkıntısıdır ama hayır. O şekilde de gitmedi. Maalesef o serimiz bizim şu anda patlamada yani. Ben de diyordum yeni bir meslek yapayım orada. Bir resim stüdyosu açabiliriz bence. Ne diyorsunuz diyeceğim ama bu akşam çekecektim. Aslında ben bu akşam çekmeyeyim. Bunu size sormuş olayım. Bu akşam Zor Hayatlar oynayalım. Evet. Ay çok güzel şeyler gelmiş. İyi. Ha, evet. Böyle dekorların hastasıyız. Böyle şeylerin hastasıyız.
Bize böyle ıvır zıvırlarla gelsinler. Abuk subuk şeyler getireceklerine. Çok da güzeller bu arada. Ben sevdim. Bu, bu paketi sevdim. Ha, şuna bakamamıştık mesela. Ay çok güzel ya. Yok yok. Şöyle renklerine de bakalım. Ha, tabii ki şekiller değişiyor. Vay, Azrail çizmişler. Ay ne güzel. Aa şey, o tavşancık var ya, lise hayatıyla geliyordu galiba onların figürleri. Kapıyı açmış, kurt adamla karşılaşıyor. Bakayım. Gayet güzeller bu arada. Şunları da hızlıca renklerine bakalım. Güzel güzel. Ee, bu arada arkadaşlar şöyle renklerine bakarken bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben iki haftaya yakın olmayacaktım. Ee, bunu birkaç gün erteledim. Ve iki hafta değil, muhtemelen bir hafta falan olacak sadece bu video paylaşmama durumu, yani gitme durumu. Ee, gerçekten dualarınıza ihtiyacımız var. Lütfen bizim için dua edin. Kedilerimden bir tanesi hastalandı ve maalesef e, ıslak F I P virüsüne yakalanmış. Yani ölümcül ve çok ağır bir virüs. Bilen arkadaşlar illa vardır. Ee, bugün tedavisine başladık. Allah'ın izniyle ilaçlarına falan başladık. Bizim umudumuz var. O ilaçlar erken teşhis zaten. Ay çok güzel yapmışlar bunu. Ee, o ilaçlar yüzde doksan altıya kadar etkiliymiş. Umarım iyileşir yavrumuz. Daha bebek bu arada, yeni kedilerimizden biri. Dört tane kedim var. Bilenler bilir zaten. Lütfen bize dua edin. Şimdi kedi hastalanınca ben erteledim gidişimi. Normalde dün gidecektim. Apar topar dün veterinerde buldum kendimi. Karnı falan, göbeği davul gibi oldu çünkü. Ee, şimdi hafta içi gideceğim, daha geç ve daha erken döneceğim yani. Kısa bir ara olmuş olacak. Hatta belki video bile önden hazırlayıp da hani ben yokken falan da YouTube'da her gün bir video olsun paylaşsın diye önden yüklerim yapabilirsem. Günlük videolarıma yetişirsem öyle yapacağım. Bakalım. Mesela bugün erken video çekmeye başladım. İnşallah siz de hani kanalı da sizi de videosuz bırakmamış olurum. Bir hafta kısa bir süre çünkü buna bakmıştık. Tamamdır. Şu yerdekine de bakacaktım. Farklı şekillere de dönüşüyordur bu. Aynen öyle. Dönüşüyormuş. Ben bu paketi beğendim bu arada. Böyle şey ıvır zıvır şeyleri ben severim. Ay, ben asıl bunu merak etmiştim. Ay çok güzel. Beşik gibi duruyor. Çok tatlı ama. Ama çok tatlı. Baby shower yapacaktık. Ay yok ya, ben oynayacağım restoran serisini. Baby shower yapacaktık. Ay bebişimizi alırız. Ay çok güzel. Biraz gotik tarzı ama renkliler öyle değil. Hem gotiklikte. Ay çok tatlı. Aa, Zaten doğum yapacaktık bu bölüm. Hemen kullanacağız. Bayıldım. Bayıldım. Evet. Ay çok güzel. Oha. Evet. Bu kit alınmalı bence. Gerçekten çok güzel. Ay. Taşınsak mı ya? Bizim evimize sığmaz ki bunlar. <laughs> Küçücük evimiz var. Taşınalım bence. Zaten restoranı satınca paramız bayağı kalır. Çok denedim bu arada arkadaşlar. Yok yani, yüklenmiyor arsa. Bir sürü şekilde denedim. Ay bu ne? Orada bir ayıcık var. Ama çok güzel. Bebek şey çantası falan asmışlar. Bayıldım. Bayıldım. Buna baktık. Hiçbir tane kaçırmayayım. Ya perdesi de güzel. Evet, perdesi de çok güzel. Kullanılır bu perde. Bakayım. Tüh. Duvar yapmadığımız için bunu göremiyoruz. Şekilleri değişiyor mu? Bir dakika, hile yazayım. Heh, şimdi olur. Ay bakalım bunda değişik şekil var mı? Yok ama olsun. Zaten güzel yani. Gayet de güzel. Kapadokya'da satılan aksesuarlar gibi. <laughs> Balonu görünce ben hemen Kapadokya. Ya kundaklık haliymiş gibi. Zaten şey simdeki bebeklere, toddler'lara benzetmişler. O yeni evreye. Yani tam olmuş. Vallahi buradan kendi çocuğumuzun resmini bile buluruz biz ha. <laughs> Hepsi birbirine benziyor çünkü o evrenin, biliyorsunuz. Güzel yapmışlar. Birkaç çeşit daha koyabilirlerdi hatta, ne olur ne olmaz diye. Ha, bebek çantası asıl bu. Değil mi? İçinde bezimizi, her şeyi. Ben buna bayıldım. Tam bebeğimiz olacağı sıra çok iyi. Gerçi diğer serimizde de bizim bebek olacak. Yani yeni hamile kaldı ama olsun, olacak. Güzel. Ay bu da bebek şey yatağının önüne falan koymak için. Ay çok tatlı. Bunları hep şeylerde görüyorduk. Custom content'lerde bu tip şeyler görüyorduk şöyle. Mesela. Ay çok güzel. Bayıldım. Aynen. Etkileşimli mi acaba? Görürüz artık, oyun içinde direkt görürüz. Ya hepsi çok tatlı. Hangisini koysak acaba? İnsan karar da veremez. Ay. Anam. Kuzucuk. Şimdi pembe kuzu göreceğiz. Evet. Anam. Çok güzel. Gotik de eklemeleri iyi olmuş bence. Değişiklik yani. Hii, bu ne?
Wow. Wow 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 wow. Bu mükemmel bir şey. Wow wow wow. Mükemmel. Ben buna bayıldım. Buna ben bayıldım. Bütün parçalara ayrı bayıldım. Hayır, hepsine bayıldım. Evet, bu değen, yani parasına değen bir kit. Gerçekten çok güzel. Ee, alt değiştirme şeysi. Tamam, zaten bunlar da uyumlu renklerde. Ay ama çok güzel. Böyle şey kraliyet şeyleri gibi andırıyor bazıları. Aa, buna çeşit getirmişler. İyi yapmışlar. Ha, orada renklerini göremiyoruz. Şöyle bakalım. Mesela alalım. Buradan niye çıkmıyor? Bir, buna şöyle bakalım. Ha tamam, oluyor işte. Ha, okey. Böyle koyduktan sonra rengini değiştiremiyoruz bunun. Ya. Oo, çok tatlı bir çeşit daha getirmişler. Bu da yuvarlak. İyi. Diğeri kare gibiydi. Bunlara bir de ufak köpek cinsleri yatabiliyor ya. Geçen bölüm fark ettik onu da. Minnak köpeğimiz sayesinde. Ha, oyuncak kutusu herhalde bu, değil mi? Aa, çok güzel ama. Ay nasıl işlemeli işlemeli. Evet, oyuncak kutusuymuş. Evet, bebek evi. Wow, gotik bir bebek. Mezarlık var bebek evinin <laughs> köşesinde. Wow. Wow. Evet, hepsinde var mezarlık. Hiçbirinde bahçe kısmını değiştirmemişler. Sadece mezar taşlarının rengi biraz oynuyor bazılarında. Gerçekten yine de bebek evine gerek yoktu sanki. <laughs> Ürkünç. Gotik olduğu için işte. Ha, güzel bir avize, lamba. Ama yani bilemiyorum. Yani yatak odasına falan daha uygun gibi. Yo, aslında çocuk odasına da gayet uygun. Gayet güzel. Şu içindeki şey ne? Ha, minik alp ampulü. Tamam. Yani baktım yerlere bakar mısın? Ha, Bella mı bu ya? Böyle bakalım. Ha, iyi dekor şeyi işte yani güzel parça getirmişler. Ha, bu askı şeysi. Nereye ne asılıyor? Bunun altına mı asılıyor? Şuraya asılıyor. Aa, dolaba. Ha. Doğru, askı yeri var. Anam. Bebiş tulumu mu? Dur asıp buradan bakalım rengine. Aa, bebiş tulumu. Oha. Bence bu kit okey. En çok bu okey yani. Diğeri de güzelmiş. Yine kötü değil yani. Ee, ne bileyim kitle gelmesine kadar doğru bilemiyorum ama güzel. Anam. Evet, ben pembe delisi olaraktan. Bir dakika arsayı boşaltayım. Yes. Bir pembe delisi olaraktan tıklayalım. Aa, Evet, çok güzel bir çocuk odası. Harika bu arada. Bakalım nasıl, ne kullanmışlar. Ha, ayıcık galiba direkt oynanılmıyor ama sehpanın üstünde. Aynen, beşik çok tatlı. Hepsi çok tatlı. Ha, mesela alt değiştirme şey çocuk için olan çantayı dolabın üstüne koymuşlar. Çok güzel. Çok güzel bu arada. Ben bayıldım. Çok beğendim. Bayağı beğendim. İki saat övebilirim yani. Bu da ha, resim şeysi. Yine açık renklerden birini şöyle koyayım. Daha rahat şey yapıyoruz çünkü. İnceliyoruz bence. Evet. Ha. Ne yapalım? Yani restoranı puanı gider mi şimdi satsak, tekrar başka arsada satın alsak falan. Bir de öyle bakayım. Puan gitmezse eğer, çünkü giderse çok kötü. Biz beş yıldız ve bir sürü ilerlettik. Garsonlarımızın seviyesi falan çok iyi. Yani yazık olacak. Ha, şeyi asmışlar buraya. <laughs> Güzel. Güzel düşünmüşler. O Allah Allah, bir dakika ona bakacağım, bir şeye bakacağım orada. Gayet güzel bu arada, dekorlar çok güzel olmuş. İyi iyi güzel. Ben beğendim. Ama diğerini çok beğendim. Bir dakika bu Aa, bu ana oyuna eklenmiş. Ben bunu aşçılık şey paketi gelmişti yani, o da staff mıydı, kit miydi hatırlamıyorum ama e, o paketin eşyası sanıyordum. O ana oyununmuş. O yüzden koymuşlar odaya. Şimdi anladım. Aa, iyiymiş. Tamam, bu şekilde kitlerimiz arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Çok güzel. Vallahi on numara. Çok beğendim. Şu işin tatlılığına bakın. Evet, incelememizi burada bitiriyorum arkadaşlar. Lütfen bize, kedişime bol bol dua edin. İnşallah bu hastalığı yener. İlaçları falan çok erken başladık tedavimize. Erken teşhis etmiş olduk. Umarım şifa bulur, yaşatabiliriz yavrumu. Sizin de bol bol duanızı bekliyorum. Esirgemeyin. Ezan duyduğunuzda, namaz sonraları, aklınıza geldikçe müminin mümine duası kabul olur arkadaşlar. İnşallah bu iki aylık tedavi sürecini sağlıklıca atlatırız. Kedişimizin tekrar koşup oynadığı günleri görürüz. Evet, kitlerle alakalı sizin de fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beğendiniz mi? Sizce değer mi yani? Bence şu, şu özellikle değer. Bu arada sim yaratma ekranına bakmadım. Oraya bir şey eklenmedi herhalde. Yani sadece eşya paketi olması lazım. Paketlerle alakalı yorumlarınızı merak ediyorum, bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm görüşürüz. Hoşça kalın.
It's not gone. The ocean waves have just begun. The water is calling, the night is young. So if I lay down, will you come?